Yorum konusuna çok değer veriyorum her alanda. Dolayısıyla yorumlar bize çok katkı sağladı. Tabii O A K Akademi'den başka akademilere de tabii araştırmamız içerisinde rast geldik. Daha başka eğitim veren yerlere ama açıkçası bizi O A K daha çok tatmin etti. Eğitmenler olsun. Daha böyle sanki kendimizi güvende hissettik. O yüzden de dedik biz burada kalalım dedik. Öylelikle başladık O A K'a. Ben Yeşim Eren, Zürih'te yaşıyorum. kırk yedi yaşındayım. Diş teknisyeniyim. İsviçre'ye dört yıl oldu taşınalı. Daha önce Almanya'daydım. Almanya'da doğdum, büyüdüm. Orada mesleğimi aldım. Siber güvenliğe ilgi duymamın sebebi aslında, e, birazcık araştırmalarımdan sonra geleceğin mesleği olduğu kanısına vardığım ve buna inandığımdı. Buna inanmasam başlamazdım ve ona göre de vaktimi, zamanımı, emeğimi verdim. Dediğim gibi yani geleceğin mesleği beni daha da motive etti bu alana yönelmemde. Bir de asıl sebebim de diyebilirim hem bilgisayarla çalışmak ilgimi çektiği için hem de birazcık da böyle uzaktan çalışma sistemi bana daha çok cazip geldi. Tabii ben ilk başta düşündüm yedi sekiz ayda ne öğrenebiliriz diye. Çünkü ilk başta kursa başlayınca önce bir temel konular öğretildi. Ondan sonra biraz daha detaya girince ben acaba havlu mu atacağım diye düşündüm açıkçası. Ama bırakmadım. Yani ben zaten genel olarak da böyle bir azimli yapım vardır. Dedim sürdürebileceğim kadar sürdüreceğim. Zaten bir mesleğim var. Kaybedecek hani bir şeyim yok ama istiyorum da bu meslekte ilerlemek, bu sertifikayı almak, bu eğitimi görmek, bu mesleği edinmek ve bu meslekte çalışmak, siber güvenlik mühendisi olarak çalışmak çok istiyorum. O yüzden de elimden geleni yapacağım dedim. O azimlilikle bu zamana kadar devam ettim. Hiç aklıma gelmezdi bunca yıldan sonra tekrar böyle bir öğrenci gibi ders çalışmak, sabahlara kadar kalem kağıt tutmak, <laughs> mürekkep yalamak. Ama güzel bir süreçti. Belki de belli bir yaştan sonra daha zevkli oluyor. Özlemiş oluyoruz belki de hepimiz bu süreci. O motivasyonla daha da asıldık derslere, konulara. Belli bir yaştan sonra bazı şeyler daha da değerleniyor. Tabii her ne kadar mesleğimizi elimize almış olsak da bir kariyerimiz olmuş olsa da yine de yeni bir kariyer kurma heyecanı güzel bir şey. Tabii bu insanın birazcık vizyon sahibi olmasıyla alakalı birazcık da. Yani geleceğe bakışıyla alakalı birazcık. Mesleğim var ama hani daha iyisi de olabilir demekle alakalı bir şey. O yüzden hani yaş aldıkça zannedersem daha bir irdeliyor insan, daha bir değerlendiriyor elindekileri. Ona göre daha iyi hayatımı nasıl canlandırabilirim ya da nasıl daha rahat edebilirim ileriki yaşlarımda diye. Yani sıfırdan kariyer yapmak hani hiç yokken yeni bir kariyer ilerleyen yaşlarda zor olabilir ama var olan kariyeri dönüştürmek birazcık daha kolay olabiliyor diye düşünüyorum. Çünkü zaten bir emek harcanmış ya o zamana kadar. Tekrar değişik yöne bir emek harcanabilir. Değişik şekilde yönlendirebilir insan hayatını. O A K Akademi'yi önce Instagram'dan gördük, sonra Google'dan araştırdık.
Değişik platformlardan, işte LinkedIn'den falan baktık, okuduk, yorumlarını okuduk. Özellikle ben yorum konusuna çok değer veriyorum her alanda. Dolayısıyla yorumlar bize çok katkı sağladı. Tabii O A K Akademi'den başka akademilere de tabii araştırmamız içerisinde rast geldik. Daha başka eğitim veren yerlere ama açıkçası bizi O A K daha çok tatmin etti. Eğitmenler olsun. Daha böyle sanki kendimizi güvende hissettik. O yüzden de dedik biz burada kalalım dedik. Öylelikle başladık O A K'a. Ben şahsen kendim adıma, diğer arkadaşlarım da muhtemelen öyle düşünüyorlar tanıdığım kadarıyla. Eğitmenlerimiz bize bu süreç içerisinde çok yardımcı oldular. Ne zaman yazarsak, ne zaman iletişime geçmek istersek hepsine ulaşabildik. Çok genç eğitmenler olmalarına rağmen gerçekten hepsi çok bilgililer ve de çok anlayışlılar. Bizler tabii böyle sıfırdan hiç böyle bilgisayarla alakalı pek olmayan birkaç kursiyerler olarak grubumuzda bazen çok saçma sapan sorular sorduğumuz da oldu ama büyük bir sabırla <laughs> bize cevap verdiler ve kurs süresi boyunca gerçekten ben açıkçası kendim adıma söyleyeyim, negatif hiçbir şey yaşamadım O A K'ta, öyle söyleyeyim. Ben gönül rahatlığıyla karşıma çıkan herkese O A K'ı tavsiye ederim, hiç e, şüphesiz.